Hi.
Hi. Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerleyiz. Bugün öğretmeni, kardeşimin öğretmeni Zeyno'ya bir tane İngilizce ödevi yolladı.
Hı hı. Hı hı.
Ben de kardeşim ödev yaparken ona yardım ediyorum. Hem de onun öğrendiklerini tekrardan ben öğreniyorum ki unutmayayım diye. Bugün de İngilizce bir oyun oynayacağız.
Evet.
Sessiz sinema gibi olacak.
Hı hı.
Mesela ben bir tane İngilizce'de bir hayvanın taklidini yapacağım sessizce. Zeyno da hayvanı bilecek ama İngilizce söylemesi gerekiyor arkadaşlar.
Hı hı.
O zaman ilk önce kim başlayacak?
Sen başla.
Tamam, ben başlıyorum. Hazır mısın?
Bir dakika. Ben kitabı atayım, alayım unuttuklarımı hatırlamak için.
Şimdi yapacağım.
Ne? Bir dakika. Monkey. Bu ben.
Evet, doğru arkadaşlar. Maymun taklidini yapabildim mi bilemiyorum ama denedim arkadaşlar. O zaman ben bu kağıda bir artı veriyorum kendime. Ay, Zeyno'ya veriyorum yani. Çünkü Zeyno bildi benim yaptığımı. Şimdi sıra Zeyno'da. Zeyno düşünsün, ben de buraya Zeyno'ya bir artı koydum. Hadi düşün sen şimdi, seçtin mi?
Hı hı.
Gel o zaman.
Dedim.
Hadi yap.
Ben de.
Acaba ne yapacak? Şuraya gel. Görünmüyorsun orada.
Hı.
Bird.
Hı hı. Doğru.
Yani kuştu arkadaşlar.
Evet.
Zeyno da kanat çırparak kuşu tahmin etti. O zaman arkadaşlar 1-1 gidiyor. Sıra bende. Ben düşündüm. Düşündüm, evet. Şimdi
Şey mi? Cat.
evet arkadaşlar, kediler kendilerini yalarlar ya temizlerken. <laughs> Onu denedim. Ama gerçek yalamadım arkadaşlar. Yalıyormuş gibi yaptım.
Bana bir artı ver.
1-1. O zaman sende sıra.
Ama ablacığım
Hadi gel. Tamam, o zaman ver şu kenar kağıtları. Hadi yap o zaman. Turtle.
doğru.
Yani arkadaşlar turtle kaplumbağa İngilizce'de. Zeyno da yavaş gitti. 2-2. O zaman sen kalemle tut, kalemi kapağını kapatma. Ben yapacağım o zaman.
Yap. Hı? Ne var?
Lion, Lion.
Evet arkadaşlar, aslan taklidini yaptım. Aslanın kükreyişini yaptım. Yani arkadaşlar, ama sen kazandın doğru.
Aslan.
Hep şaşırıyorum arkadaşlar. O zaman son tur olsun arkadaşlar bu. Yani son tur demeyelim de. Yani birkaç tane daha yapalım tur arkadaşlar. Sonra bitirelim bunu. Hadi. Yap. Kanguru.
Doğru.
Evet. Kanguru İngilizce'deki kanguruyla aynı İngilizcesi ama yazılışta farklı arkadaşlar. O zaman bana da bir artı.
Kanguru.
O zaman biz son tur mu yapalım? Bunu kazanan final olsun.
Evet. Evet.
Tamam mı? Bunu kazanan oyunu kazansın. Eğer ben bilemezsem sen alıyorsun puanı. Sıra bende değil mi?
Eşit eşit.
Bütün hayvanları yaptın mı?
Ben öğrendim de.
Tavuk, horoz, yılan.
Doğru.
Onları da yapın bence.
Seçip seç.
Tamam o zaman.
Zeynep alana girmiyorsun. Girsen. Zeynep bul bakalım.
Şey benzettim yılana.
İngilizcesine.
Snake.
Evet.
Snake.
Evet. İngilizce sinek yani yılan demek. Aferin, o zaman bana bir artı.
Yeah.
Sıra sende.
Nasılsın abla?
Hadi. Çünkü sen mi bildin? <laughs> Sen şaşırdım.
Neden mi?
Şimdi sen de bir tane daha hayvan yap arkadaşlar.
Düşüneyim.
Bir sürü hayvan var aslında daha çok. Ben şimdiden düşünüyorum.
Tamam buldum.
Kedi. Ay dur, kediyi yaptım ben. Köpek. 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 İnek. Kuzu.
İngilizce ismini söyle ama.
Aa. <laughs> Dog. Dog. Dog.
Anne.
Kot. Kot.
Hı?
Kot.
Koç derken?
İnek yani. Öyle.
Hayır.
Böyle bir hayvan mı var arkadaşlar? Dog.
Var.
Cat.
Ben de anlamadım şu an ne yaptığını. Ne yapıyorsun gerçekten?
Dog değil, köpek değil.
Cevap vereyim mi?
Söyle, pes diyorum.
Neydi? Good keçi. Keçi çimen ya böyle.
Keçi. Ama
Ama daha keçi.
Yapar mı? Keçi.
inatçılık yapabilirdin aslında. Öyle kolay oldu.
Cici.
Çok zor ya da. O zaman Zeyno artı geçiyor.
Yeah, kazanan kim?
Aa, arkadaşlar 4. Zeyno 5 oldu, ben 3'üm. Hemen 2 puan kazanmam gerekiyor.
Evet mi?
Evet. Şimdi Zeyno bunu bilebilirim.
Hadi yap. Aynısını yaptı ya bunun.
Ama deniz ürünleri de olabilir.
Şey mi? Bir dakika neydi? Balık. Şey, balık. Hatırlayamıyorum balığı.
İngilizce.
Kitaptan bir bakacağım.
Hayır, bakamazsın.
Bakamazsın.
Ama bulamadım.
Ama bu bir oyun.
Anne.
Pes diyeceksin o zaman.
Balık. Balık, balık, balık. Balık.
O zaman pes de o zaman Zeynep, bulamadım.
Demeyeceğim.
Hadi ama bilmen lazım.
Hadi.
Zeynep pes de ama hatırlamıyorsan. Fish. İngilizcesi fish'ti. Arkadaşlar 4-5 oldu. Bunu nerede benim kalem kağıt?
Burada.
Bana ver. Ama sen İngilizce bilmiyorsun Ömer. Devam. Tamam, Ömer de bir tane hayvan taklidini yapsa arkadaşlar, biz ikimiz Zeyno'yla de. İlk önce bilen puanı alsın.
Fish.
Fish. Tamam, başka bir hayvan yap. Başka bir hayvan. Bilmiyor musun?
Keçi. Yani good.
Cat.
Good. Good. Good.
Cat. Hayır, kedi.
Good.
Ömer hangisini yaptı? Kedi mi, köpek mi?
Kedi.
Kedi yapmış.
Kedi.
<laughs> Çok tatlısın.
Ben bildim. Yaşasın. Arkadaşlar bana artı geliyor. 5-5 oluyor. Başka ne? Başka neler
Ömer başka hayvan taklidi yap.
Evet. Ömer yapsın. Hadi yap.
Ablaların bulsun.
Hadi yap.
Farklı bir hayvan yap.
Kanguru.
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 Tavşan. Tavşan.
Tavşan. Evet, İngilizce ismi ne?
Ama tavşan İngilizcesi ne? Hayır.
Hadi bulun.
Rabbit. Rabbit. Rabbit.
Evet.
Kanguru. Ömer tavşan mı?
Değil. Evet.
Tavşan.
Tavşanmış. İngilizce ismi?
Ben dedim.
Tavşan.
Ben dedim.
Evet.
Ben.
Zeynep bir puan önde. Şimdi Ömer başka bir tane yap. Başka biliyorsun.
Ömer. Farklı bir hayvan taklidi yap. Aa evet.
Kurbağa. Yani şey.
Evet, neydi bu?
Aa, kurbağayı hiç hatırlamıyorum. Hiç.
Bulun, bulun.
Şey.
Varda.
Evet, evet. Aferin kızıma.
Yok. Şimdi geri dönmen gerek. Hadi.
Koyun. Şef. Şef. Alo. Koyun şef.
Evet arkadaşlar. Yani inek mi?
Keçi.
Aa, bilemedi arkadaşlar. İnek söylediğini sandım.
Ama inek taklidi yapabilirdim.
İnek. Ben yapacağım.
Böyle ses çıkartın.
Ama sessizdi.
Hayır, inekler ne der?
Ben çimen dedim.
Yap, ses yapabilirsiniz. Çünkü bütün hayvanlar otları yerken aynı taklidi yaptığı için
Yapabilir miyiz Servet? O zaman ben bir daha yapayım. Bu olmadı.
önemli değil. Farklı bir hayvan yaparsın şimdi.
Hadi yap.
Şimdi çok hayvan buldum.
Spider.
Evet, örümcek adam arkadaşlar. Ömer örümcek adam hayranı arkadaşlar. Örümcek adamın taklidini yaptım.
Örümcek adam yok, örümcek.
Yani örümcek böyle. Şimdi ben yapacağım. Ay yine Zeyno bildi arkadaşlar ama ben kaybediyorum.
Bir dakika, ses çıkarmak var mıydı?
Evet.
Evet daha.
Çünkü köpek de kedi de dört ayak üzerine yürüdüğü için.
Aa, hayır Ömer Yunus.
Hayır Ayaz, hayır. Hayır.
Donkey, donkey, donkey. Evet. Son anda bildiler.
Ama çıkma.
Şimdi ben size bir şey soracağım. Zebra'nın İngilizce ismi ne?
Zebra.
Zebra.
Aynı mı?
İngilizcesi aynıydı.
Evet zaten zebra.
Bir aldı.
Uğur böceği.
Ladybug. Ben dedim ama.
Tamam.
Ben dedim ben.
Ömer tamam ama bağırmadan, oyunu bozmadan. Ömer Ayaz, aşkım. Tamam, oyunu bozmadan.
Hadi. Söyle.
Sineğin ismi ne İngilizce?
Sinek. Ay sinek değil. O yılanı.
Sinek yok ki.
Sineğin İngilizce
Yok onu bilmiyoruz.
Böcek o.
ismi yok mu? Tamam, böceğin olsun.
Anne o böcek.
Bilmiyoruz ama biz onu.
Bilmiyoruz.
Vazonun ismi?
Yok. Bilmiyoruz.
Vazo.
Masa.
Ya.
Masa. Masa. Table. Table.
Sandalye.
Here, here. Here. Evet, here.
O zaman puan verin kendinize.
Dur. Ömer, Ömer.
Ömer Ayaz.
Ömer. Zeyno'ya önde. Hadi sor hadi.
Tamam anneciğim. Şimdi Ömer Ayaz'a soracağım. Havada uçanların ismi ne?
Dida.
Hayır. İpucu verebilirim. Kanatları var. Uçuyor. Ağaca geliyor, konuyor.
Ötüyor bize. Cik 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 cik.
Evet, cik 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 ötüyor. İsmi ne Ömer Ayaz? Kuş. Evet. Tamam.
Aferin.
Ayaz ama bağırmadan.
Hadi anne, başka soru var mı?
Bağırmadan anneciğim.
Başka sorulan var mı?
Var tabii ama Ayaz kafamı karıştırdı. Saatin İngilizce ismi?
Saat.
Baba.
Ömer Ayaz.
Dida.
Evet.
Erkek kardeşin ismi?
Ömer.
Dida.
Brother, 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 brother.
Kız kardeşi?
Dida. Dida.
Sister,
Ben
Evet.
sister.
bilmiyorum o konuları.
Baba?
Baba.
Father.
Anne?
Yarın okulda okumaya ben babayla.
Mother. Ben bilmiyorum. Ömer.
Baba.
Tamam. Ömer'in babaymış.
Şimdi puanları mı say?
Televizyonun ismi?
Televizyon.
Televizyon.
Evet, televizyon.
Televizyon.
İngilizce.
Evet, televizyon.
Televizyon.
Aynen. Şu an arkadaşlar puan.
Bütün hayvanları saydınız mı? Emin misiniz?
Bazılarını say bilmiyorum. Şimdi.
Zürafa yaptınız mı uzun boyunlu?
Hayır. Bir tane de var, bir tane var.
Onu da
Ben yapabilir miyim?
Tamam, yapabilirsin.
Ben yapabilirim.
Ömer Ayaz, Ömer Ayaz, Ömer Ayaz.
Sen yap. Sen mi yapacaksın?
Köpek.
Dog.
Dog.
Tamam, bildiler.
Dog.
Köpek.
Şimdi benimkisinde sıra.
Tamam, kalk Ömer Ayaz. Ömer Ayaz sıra ablada.
Ya iki defa yapacakmış. Hadi tamam, anladık, kedi. O zaman ben yapayım.
Tamam, siz oyuna bakın. Siz kendi oyunu. Devam edin.
Fil yani.
Değil.
Hadi hadi.
Elephant. Elif.
Evet. Ay düşüyorum.
Mego.
İnanmıyorum ya. Zeynep bana yetişecek gibi. Ben o ara anne sorusu sorduğumda çok güldüm ben.
Erde.
Şimdi ne?
Ömer'de. Erde.
Bir tane.
Çiçeklerin ismi ne İngilizce?
Hı?
Gül.
Ömer çok güçlü.
Ömer Ayaz. 3 yaş sendromu. Susar mısın oğlum? Yapma öyle ablaya. Canı acıdı ama.
Ömer kenardan çekil ki göremeyelim.
Öp ablayı, öp. Sarıl ablaya.
Ay
Hayır ama ona vurmadın.
<laughs> düşeceğim Ömer.
Ömer Ayaz.
Hadi özür dile. Hadi şimdi burada otur.
Gel annenin yanına birlikte ablaları izleyelim. Oyunlarını bozma ama.
Şimdi ben. Ben de sıra.
Evet hadi.